Allah Azze ve Celle toplumda sosyal dengenin sağlanması için maddi anlamda varlıklı insanlara bir takım görevler yüklüyor. Nedir o? İşte zekat verecekler, sadaka, infakla toplumun refah düzeyi düşük insanlarına yardım edecekler. Ki o insanlar da Allah'ın verdiği nimetlerden mümkün olduğu kadar istifade etme sahibi olsunlar. Bir gazetecinin son günlerle alakalı şöyle bir önerisi vardı. Kapitalizm ne yapar? Tez olarak zengini daha zengin, fakiri daha fakir yapar. Değil mi? Bu kapitalizmin değerlendirmeleri içerisinde baktığınızda çokça kullanılan bir kriter bu. Birisi diyor ki şu anda Türkiye'de çok zenginleşmiş olan insanlar, TÜSİAD, MÜSİAD, şu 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 falan diye zengin kulüplerini sayıyor. Mensupları demeli ki işte ey hükümet, biz son işte 20-30 yılda olması gerekenden çok fazla para kazandık. Bugün toplumumuz sıkıntılı durumda. Yani bir kısım insanlar aldıkları ücretler neticesinde hayat standartları yükseldiği için sıkıntı yaşıyor. Bunun önüne geçebilmek için yani ne olması lazım? Maaşlarının fazla verilmesi lazım. Maaşların fazla verilemeyiş sebeplerinden bir tanesi nedir? Devletin yeterince vergi toplayamayışıdır. Bizden şöyle bir şey alın, bunlara verin ki bizim bu son 20-30 yılda yakalamış olduğumuz çok zenginleşme trendinden onlar da payına düşeni alsınlar. Onlara da yardımcı olmuş olalım desinler diyor adam. Tabii dünyevileşmenin insana kazandırdığı açgözlülük duygusunu çarpı işaretiyle kapatmış olduğu için böyle söylüyor. Dünyevileşmek insanı daha açgözlü yapar. Daha yok mu dedirtir. Hani insanoğlunun iki vadi dolusu altını olsa üçüncüsünü ister. İnsanoğlunun gözünü toprak doyurur. Nitekim işte gavur dediğimiz adamlardan bazılarının yaptıkları uygulamaları da biz okuyoruz. Nedir o? Mesela adam bir şirket kurmuş. Bu şirket kısa sürede çok büyük reel değerlere ulaşmış. Diyelim ki şirketin kuruluş değeri 100 bin dolar, milyon dolarlarla ifade edilecek bir değere ulaşmış şirket. Yaptığı işler neticesinde böyle bir sonuç ortaya çıkmış. Adam şirketi satıyor. Satarken de ne yapıyor bakın. O anda kendisinin ne kadar çalışanı varsa onların hepsine bu satıştan pay veriyor. Şöyle yapabilir. Tazminatınız ne kadar arkadaşlar? 10 lira. Al tazminatını. Ellerine sağlık. Bizim için çalıştın. Allah işini gücünü rast getirsin. 10 lira değil de al sana 11 lira diyebilir adam. Öyle yapmıyor. Kazancından belli payları o insanlara veriyor. Bunu yapan gavur. Aynı şekilde bir şirket daha yaptı. Bunlar genelde kısa sürede büyük paralar kazanan pazarlama şirketleri, dağıtım şirketleri olabiliyor. O da aynı şeyi uyguladı. 3 aşağı 5 yukarı. Hani Allah Azze ve Celle Sosyal konuma göre, konjonktüre göre zekatın miktarını 40'ta bir olarak belirlemiş ama eğer konjonktür buna müsait değilse, insanların ekonomik durumları daha çok verilmesine gerek duyuyorsa o zaman Allah Azze ve Celle'nin Kur'an'daki şu hükmü geçerli olur. Sana neyi infak edeceğini sorarlar. De ki fazlasını. Yani bu fazlasınıdaki açı zekat miktarının üzeri manasını ilk planda düşündürür bize. Daha müttaki olmayı istiyorsak ihtiyacımızdan fazlasını diye anlamamızı düşündürür. Yani zenginlik, fakirlik tabii ki Allah'ın insanların arasında mülkü taksimiyle alakalı bir şey. Fakat bu adam fakir kaldı, bu da zengin oldu, herkes yoluna böyle devam etsin demez Allah Azze ve Celle. Zenginin fakiri gözetmesini ister. Hani Ali İmran suresinde bir ayet-i kerime var. Bu ayet-i kerimede Rabbül Alemin şöyle buyurur. Kulillahümme malikel mülk. De ki ey Muhammed, ey Allah, mülkün maliki sensin. Tu'til mülke men teşâ'u ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ. Mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden de kısarsın. Ve tu'izzu men teşâ'u ve tuzillu men teşâ. Dilediğini aziz kılarsın, dilediğini de zelil kılarsın. Biyedikel hayır. Hayır senin elindedir. İnneke ala kulli şeyin kadir. Sen her şeye kadirsin. Evet, bu sınangı için Allahu Teala'nın insanlar arasındaki taksimi. Peki insanlardan ne bekliyor? Böyle bir durumda varsıl isen yoksula yardım edeceksin. Hani kıstas şuydu ya, kendi nefsimiz için istediğimizi kardeşimiz için istemedikçe gerçekten iman etmiş olmuyorduk. Gerçekten iman etmiş olmayınca da cennete giremiyorduk ya. Kıstas buydu ya. Komşusu açken kendisi tok yatan bizden değildir kıstasıyla hayata bakmamız, insanlara bakmamız gerekiyor idi ya. O takdirde biz varlığımızı yoksullarla paylaşmak, onların da mutlu olmalarını, huzurlu olmalarını sağlamak adına gayret içerisine girmeliyiz ki Allah'ın takdirini kazanalım. Yoksa tabii ki işte kapitalizmi suçlarız, başka ekonomik sistemleri suçlarız. Sonuçta gelip insana dayandığını unuturuz. Yani bunu yapabilecek olan, becerebilecek olan aslında insandır.